Yedirirdim, parka çıkartırdım. Oyuncakçıya götürürdüm. Fazla televizyon izlemesine izin vermezdim. Parka çıkarırdım. Çimlerde oynatırdım. Kitapçıya götürürdüm. Oynatırdım. Okuluna götürürdüm. Arabayı ben sür, arabayı sürerdim. Ee, onu öperdim, ona sarılırdım. On, onu, ona yemeği, onun yemeğini ben yedirdim. O, onun, onunla, ona oyuncaklar alırdım. Ona suyu ben verirdim. Temizlik yapardım.
Onu çok mu severdin?
Çok severdim.
Ne kadar, ne kadar çok severdin?
Çok severdim.